Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii ne yapıyor? Taif kapanmış. Mekke'nin bütün kapıları kapanmış. Bu defa dışarıdan gelen kabileleri gözlüyor. Yani orada işte ticaret yapmak için gelen insanlar var. Hac günleri var onların, o zamanlar var. Yani panayırlar için gelenler var. Tabi bunların hepsini dolaşıyor. Çadır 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 dolaşıyor. Bunları anlatmıştım zaten. Burayı inşallah kısa kestirelim, geçelim. Ama o çadırlardan birisine bir gün Mina'da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle akşama kadar dolaşmışlar. Hazreti Ebubekir Efendimiz yanında, Hazreti Ali Efendimiz de diğer yanında dolaşmışlar ama hiç kimse kabul etmemiş. Zaten kabul edecek adamlar bile olsalar Ebu Cehil ile Ebu Leheb zaten peşlerinde. Ebu Cehil ayrı bir insanları kışkırtıyor. Ebu Leheb ayrı. Eğer kandıramayacaklar olursa bu defa kadınlar göndererek kandırıyorlar. Yani eğer biraz imanla meyilliyse adam hemen kadın gönderiyor. Aynı günümüzde olduğu gibi abi. Günümüzün sistemi nasıl? İslam'a döndürmemek için sistem seni bütün her şeyini sergiliyor. Bugün izlenen diziler. Her gün 2 saatini veriyorsun, dizi izliyorsun. Her gün hafta sonları her gün maç izliyorsun 2 saat. Yeter ki Kur'an okuma. Sistem aynı bu. Yeter ki Kur'an'a dönme. Yeter ki Peygamber Aleyhisselam'ı anlama. Onların hayatın senden çıksın. Sen anlamadan çek git bu dünyadan. Sistemin istediği bu. Cahil bir şekilde geldin. Yani günahsız geldin dünyadan, bir sürü günahlarla Allah'a isyan etmiş. Belki de bir sürü putları da kalbine yerleştirmiş bir şekilde bu dünyadan çek git diyor sistem sana. Ha Nadir bin Haris, ha Ebu Cehil, ha bugünün işte Ebu Cehiller. Hiç farkı yok. Sadece isimler değişik. Ha, sözün şeyin dışında ama konunun dışında ama söyleyelim. Mesela bundan diyelim ki 10 sene önce meşhur olan Hollywood falan değil mi? Şu anda neye dönüştü? Netflix'e dönüştü. Öyle mi? Hollywood şu anda şey yaptı. Artık onun sezonu kapandı yani, öyle diyelim. Veya biz Amerika'ya geldiğimiz günlerde neler vardı? Blockbuster'lar falan vardı değil mi? Sürekli DVD satan bilmem ne. Şu anda neye dönüştü? Dijital. Her şey dijital. Sen para vermene bile gerek yok. Yeter ki film izle. Yeter ki onların dünyasına şöyle bir dal. Eğlence dünyasına şöyle bir dal. Çıkabiliyor mu? Çıkma mümkün değil. Çünkü senin kalbin öyle bir sarmış ki mümkün değil yani. Peygamber Aleyhisselam'ın hayatına nasıl döneceksin? İşte o günün dünyasında da aynı öyle. Çadırlar bir bir kapanıyor ve en son bir çadıra. O gün rivayetlere göre belki 16 çadır, belki 20 çadır dolaşmışlar. En az 16 veya 20 çadır. Dolaşmışsın ve her dolaştığın çadırda anlatıyorsun. Ve baştan bir daha anlatıyorsun. Baştan bir daha anlatıyorsun.
Hazreti Ebubekir Efendimiz diyor ki ya Resulallah şurada ufak bir çadır var. Buraya da girsek. Çünkü Peygamber Aleyhisselam artık evine gitmek üzere ne yapıyor? Yönelmiş. Tabi kalbi buruk. Yani sen 13 sene anlatmışsın. Cenab-ı Hak seni miraca çıkartmış ya, miraca. Daha ötesi mi var? Cenneti görmüşsün ya. Molla Cami diyor ki biz diyor öyle bir şeye çıkmamız zaten mümkün değil ama diyor vallahi diyor bana öyle bir şey verilseydi ben diyor o cennete girdikten sonra bir daha geri dönmezdim yeryüzüne diyor. Çünkü dönülecek bir yer değil ki. Bütün her şey senin yüzüne kapanıyor ya. Bir düşünsene abi, Kabe'de namaz kılıyorsun, senin sırtına yeni kesilmiş devenin affedersin işkembesini koyuyorlar. Buna nasıl bir tahammül edersin ya? Bu insanlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine de affediyor. Hepsini affediyor. Tabi ona o kötülüğü yapanların hepsi Bedir'de zaten geberip gidiyorlar. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ellerini açıyor. Cenab-ı Hak öyle bir dua diyor ki Allah'ım bu Ümeyye bin Halef'i, Utbe'yi, Ukbe'yi sana havale ediyorum diyor. Öyle bir beddua ediyor ki onların zaten hepsi öyle bir korkuyorlar ki biz Allah bizim belamızı verdi diyorlar yani. Çünkü onun biliyorlar ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın katında kıymetli bir kul. Ama her şeyin bir sınırı var.